Okan Buruk tarihi bir fırsat kaçırdı. Tarihi, tarihi. Bir daha da böyle fırsat yakalayamaz. Lan sen nasıl olsa Adanademirspor'u yenersin. Maç ilerledikçe üç sıfır, dört sıfır olur. Senin takımın Adana Demirspor'la aynı değil. Bayağı iyi takımın var. Ya orada şunu yapacaktı. Sen bakıyorsun orada ekrana. Senin aleyhine olduğu zaman takla atıyorsun, parende atıyorsun. Neredeyse uzun atlama yapacaksın eline çıtayı alıp. Anladın mı? Ya gördün değil, net değil yani. Bunun yorumu yok. Sana göre bana göre değil. Çağır atacak futbolcuyu, bunu avuta at de. Tabii onu avuta atan futbolcu da şöyle atacak hocam. Kenardan böyle atacak dışarıya doğru. Çok bariz de kenara atarsa centilmenliğe aykırı hareketler sarı kartla görebilir. Onun için atacak. O zaman Okan'a diyeceğiz ki lan Okan helal olsun lan. Senin hakkını yiyorlardı. Mourinho da sana çakıyordu. Haksızmış. Fener yöneticileri de sana çakıyorlardı. Haksızlar. Sen bir adamlık dersi verdin. Adamlık dersi verdin. Hepsini ters köşe yaptın diyecekti herkes. Nasıl olsa sen Adana Demirspor'u yenecektin. Öyle bir fırsat kaçtı ki o, o tren bir daha zor gelir hocam.